Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 2 ve kaldığımız yerden devam edeceğiz hayatımıza. En son ev yapmıştık. Kamp atışı odası yapmıştık. Devam edeceğiz hayatımıza. Köyü tam incelemedik. Köyü inceleyeceğiz. Devam edeceğiz incelemeye. Hadi başlayalım. Dünyamız açılsın da. Evet, açıldı. Böyle bıraktık. Şöyle birkaç tane eşyamızı alalım. Bir tane daha balta aldım. Şimdi dur. Şunu al. Şuraya koy. Şimdi odunları, toprakları falan şuraya koyacağım. Meşalem, kömürüm. Dur bir de maden için şey yapacağım. Benim bir tane daha odun kazmam gerek. Ağaç. Bir tane daha ağaç kazalım. Ya da dur. Bekle. Değil mi? Olmuyor. Evet, yapamıyoruz. Ne kadar istiyor ki? Bir tane odun eksik. Ha. Tamam. Yemeğimizi alalım. Pişti. Aldık. Girebilir. Bir de girebilsem şuraya yani. Kolay giremiyorum niyeyse. Şunu geriye gel yerleştireceğiz ya. Tamamdır. Köy incelemeye devam edelim. O zaman tavukçuk direkt öleceksin dostum. Niye tüy çıkmıyor lan? Anlamadım bir türlü. Şunu da şuraya alalım. Oo, çok büyük bir evmiş. Yatakları alalım. 4 tane yatak toplayacağım. 5 tane 6 tane olsun. Tamam. Bunları da alalım. Dediğim gibi lazım olacak. Bir tane de kürsü alalım. Kürsü ne olacak? Bu yatakları boyayacağım. Kırmızıya boyayalım. Kırmızı çiçek alacağım o yüzden.
Ya keşke terk edilmiş olmasa ya. Burada şimdi boyamayacağım. Zaten buraya az önce girdik. Biraz ileriye gidelim. İleriye. Burada kedi var. Burada buğday var. Buğdayları alacağız. Patatesler kalsın. Şöyle bir tanesini alalım. Şeyimizi ekeriz tarlamızda. Onları pişirmeyeceğiz. Yine tavuk var. Güzel tüy çıktı sonunda. Seni al. Seni bir yere ekleyeceğim şimdi. Orada da var. Onları da alırız. Yine buğday var. Havuçları da alalım. Oradaki havuçları da alacağım. Bol bol havucumuz olacak. Gel gel. Aa, gelemiyor. Benim taş kılıcım var. Sen bana mı bulaşacaksın? Havada mı kaldı o? Yine havada kaldı o. Şu tohumları atacağım ya. 64 tane tohumum var. Bana yeter onlar. At gitsin bunlar. Şunları al. Aa, mö var burada. Mö mö. Tamam. İyi ki de öldürdük. Taş kesici var. Bunu alalım. Belki taşlarla merdiven falan yaparız. Zombi. Tek kelime. Akşam oldu. Evet arkadaşlar, anladım. Bu et fet harbiden şey oluyor, kalıyor orada. Yapış. <gasps> Sandık. Ya çıka çıka bu mu çıktı ya? Dur baba çıka. Baba çıka, baba çıka. Çık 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 çık. Şunları. Bunlar bize lazım olacak, maden fırını yapacağız. Bir tane yatağa koyalım da. Yapacağız şurada.
Tamamdır. Bunu da alacağım. Ha, hiç dolu değil. Alınca su gitti içindeki. Aa, buraya da girmemişiz. Baltam kırılacak. Dedim zaten baltam kırılacak. Bir tane daha kümüş alacağım. Üst kata çıkış yok zaten, üst katta bir şey yoktur. Hayatta kalmayacağım. Bir tane daha alalım. Ya da 3, 5 tane mi oldu? 3, 5, 6 tane yapacaktık. Köyde bakılacak yer kaldı mı? Nasıl ben buraya bak? Ben nasıl bunu unuturum? Aldım. Hayır, aşağı düşeceğim. Oha, çok hızlı kırıldı lan. Her yerde örümcek ağ etmişsiniz. Altları bir terk etmişsiniz. Bu kadar hızlı pislenir mi ya? Değil mi ya? Oha ya, aşağı düştük. Köylü falan da yok ya. Çok hızlı kırılıyor lan. Bununla şey yapınca, kırınca saniyesinde kırıldı. İstanbul'da yeter zaten. İp de var ya. O koyunları inekleri öldüreceğim. Mo. Ne ediyor? Biraz odun kazalım, oduna ihtiyacımız var.
Biraz daha bakalım. Bir 30 tane yaparsak aslında. Ya da 30 tane az mı? Olur. Olur ya 30 tane az. Biraz daha kasalım. Zaten etraf odun kaynıyor. Ağaç kaynıyor. Her taraf ağaç. Baksana ya. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bayağı bir odunumuz olsun ya. Hatta bir fazla odunumuz olacak. Bunlar ne zarar gelecek değil mi arkadaşlar? Abi 64 tane yapalım. Hiç zarar gelmez. Yapıyoruz. Tamam, ben orada kaldı. 64 tane olacak. Şu ağacı da kıralım. 64 taneden fazla olsun. Zarar gelmez. Dur. Oo, meşe fidanı bitiyor bu şöyle. Neyse istiyorsanız meşe fidanı olsun. Mesela şuraya koyalım. Gel bakalım seni gidin mi? Şuraya. Vuramadım. Eve geri döndük. Bu tavuk öldürmedik biz. Yok, öldürmüşüz. Üstte saklanıyor. Tamam. Bunlar kalsın orada. Yatakların hepsini koyacağım. Aslında hepsini değil.
Şöyle bunları da kırmızı yatak. Ben kırmızı yatak istiyorum. Kırmızı yatak. O ikisini de atarım artık. Boş ver gitsin. Tamam. Şu ikisini de atalım. Zaten ne işime yarayacak? Köyde bulurum sarı yatak. Bazen sarı çiçek de kaynıyor orası. Yemekleri alalım. 3 doyuruyoruz normalde ama bir şey olmaz. Şunları da koyalım. Patatesleri. Birazcık daha da ekmek yapacağız. Ekmek. 3 tane daha ekmek. Biz deri bot bulmuştuk. Onu da ayağımıza takalım. Şunları koyalım bir yere. Bunu şuraya koydum. Şunu nereye koyayım? Şuraya koydum. Bir iki tane kürsü var. Buraya yerleştirdim. Boş ver gitsin zaten. Ben kitap yapmadım. Kitap ve tüy de olsa aslında oraya koyarım da kitaplar. Bak bakın nasıl yapılıyor bakalım. Eşya yapılabilir. Bak ha şu. Tüy bileleri mürekkep kesesi. Mürekkep balığı öldürmemiz gerekiyor yani. Ne? 5 tane aldık. Oo, çok fena yağmur yağıyor. Burada bir şey unutmadık zaten. Dur, bizim kaç tane derimiz var? 5 tane olmuş. 5 tane ne yapılıyor? Çok bir şey yapılmıyormuş. Şuraya yatağa koy. Bir şey olmaz, orada kalsın. Şurada orada kalsın. Buraya dur, iki tane sandığımız var. Bir tanesi maden sandığı olsun. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Buraya da ekipmanları koyalım. Şimdi 11 tane kömürümüz var. O yüzden şunları buraya koyacağım. Şunları yapalım. Hemen şöyle oynayayım.
Yapalım, yapalım, yapalım. Tam 4.64'lük çıktı. Aslında iyi. Crafting var. Bunu buraya yerleştireceğiz. Soldan sağa. 36 tane kitap var. Çok şey yapmadık. Bir dahaki bölümde madene gideceğiz. Oo. Ne yağmur yağıyor. Ya yat, akşammış. Elim uyuştu. Şunları da bırakalım. Arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Orada meşale mi vardı, ben mi yanlış gördüm? Yok, meşale yokmuş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Güzeldi videomuz. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.